Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim iki renkten oluşuyor. Yeşil zeminimizi ve pembe tonumuzda da çiçeklerimizi oluşturdum. Evet, model bu şekilde. Kısaca anlatmaya da çalışayım. Tığ battılarımı iki zincir çekerekten hazırladım. Bu ara kısımlarımızı da e, örümcekli çimen deniliyor. Örümcekleri yapıldığı ilmekle uzatarak yaptığımız için. Ve bu örümceklerimizden toplamda <coughs> pardon beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Birer tanesini modelde ekliyoruz. Bir tane boş bırakıp bir tanesini de çiçeğimizi oluşturacağız. Bir tane boş bırakıp tekrar yine eklemiş olacağız. Bu şekilde modelimiz, hayırlısıyla başlayalım isterseniz. İlk önce yeşil tonumuzdan alt zeminimizi oluşturalım. Şimdi burada bir örümcekli çimenimizi hazırlayalım. İlmeğimizi biraz uzattım. İlmek uzatıp arasından geçiriyorum. Ve burada bir tane örümcek hazırlamış oldum. Şimdi başını iki kere doluyorum. Tığ battım bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Burada ilmeğimi uzatıp ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Tepesine dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Buna pırpır yapacağım tepesine. Yani pırpır diyorum, dört tane zincir çekip şöyle birleştiriyoruz. Ondan sonra aşağı inmek için de altı tane sık iğne yapacağım. Bu battığımı da sayaraktan iki, üç, dört, pardon takıldı, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha batıyorum. Evet, örümcekli çimenimiz bu şekilde oluyor. Şimdi modelimize geçelim. Yine bir tane daha yaparız örümcekli çimenimizden. Şimdi yine ilmeğimi uzattım. Arasından geçirip bir ilmekle örümcekli yapmış oldum. Şimdi bunun tepesine beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi modelimi arka yüzüne döndürüyorum. Ve ilk bu zincirimizin tepesinden şöyle batıyoruz. Burayı birleştiriyoruz. Bir tane halka yapmış olduk. Şimdi bu halkamızın üç tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne döndürüyorum. Şu şekilde ön yüzüne döndürmüş olduk. üç zincirimiz var. Başını bir kere doluyoruz. Halkamızın içinden geçirip bir, iki, iki de çıkıyoruz. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Ara boşluktan giriyorum. Kapatıyorum. üç tane zincir çekerek aşağı iniyorum. üç zincirle başlıyoruz. üç zincirle de bitirmiş oluyoruz. Yani bunlar modelimizde göstereyim yine dallarımızı oluşturuyor bu şekilde. üç tane yapacağız bu şekilde. Şimdi bir tanesini yaptık. Şimdi iki tane daha yapalım. bir, iki, üç tane zincir, bir kere başını doladım. Halkamın içinden geçirip bir, iki ve iki de çıkıyorum. dört tane zincir çekiyorum. üç, dört tane çekip ara boşluktan giriyorum. Kapatıp üç tane zincirle de aşağı iniyorum halkamızın içine.
Şimdi bir tane daha yapalım aynısından, iki oldu. bir, iki, üç tane zincir, bir kere başını doluyorum. bir, iki, iki de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ara boşluktan girdim, kapattım ve bir, iki, üç tane zincir çekerek halkamın içinden girdim, kapattım. üç tane dalımızı hazırlamış oldum. Şimdi tekrar yine ilmeğimi biraz uzatıyorum. Çok büyük değil, çok da küçük olmayan bir halkamı yine tekrar aynı şekilde şöyle arasına geçirelim. Evet, şimdi bu arada bir, iki, üç ve dördüncü tığ battısına batıyoruz. Bu ara kısmını sık iğneyle de kapatıyoruz. Sadece bu modelimizde ara genişlik yapıyoruz ki modelimiz güzel görünsün diye. Bu arada dört tane ama çimenlerimizde de üçüncü tığ battısına batıyoruz. Yani iki tane bırakıp üçüncüden batmış oluyoruz. Evet, şimdi model bu şekilde. Bir tane daha örümceğimizden yapalım, örümcekli çimenimizden. Yine ilmeğimi uzattım. Arasından geçirdim. Bir örümcek yaptım. İki kere başını doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıp ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. dört tane zincir, iki, üç, dört tane zincir, ara boşluktan giriyorum. Kapatıyorum ve altı tane sık iğne yapıyorum. iki, battığımızda sayıyoruz çünkü. üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de dibine batıyoruz. Şimdi örümcek çimenimizden iki tane daha yapacağım. Bu bir tanesi modelimizde eklenecek çünkü. Buradan da bir tane eklenecek. Ben iki taneyi de hazırlayıp geliyorum. Hadi üst kısmımıza geçelim. Şimdi pembe tonumuzdan modelimizi alıyorum. Modelimizin burası ön yüzü, arka yüzünü döndürüyorum. İlk başlarken arka yüzünden başlayacağız. İkinci rengimizi. Burada örümcekli çimenimizin tepesine batıyorum. İlk önce modelimizi birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum ve ilk dalımızdan aradan geçiriyorum. dört tane zincir çekmiştik. Şimdi bu dalımızdan bir kere başını doladım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Başını bir kere doluyorum. Aynı yerdeyiz. İki tane yapıyoruz buraya. iki ve iki. İki tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yerdeyiz dalımızın. Buraya da yine iki tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Aynı dalımızın içine ikisini bir, ikisini bir aldım. Şöyle yaptıktan sonra arada üç tane yine ki üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Bu sefer diğer dalımızın, ortadaki dalımızın içine geçiriyoruz. Buraya da yine aynı şekilde iki ve iki de çıkıyorum. Bir kere başını doluyoruz.
iki, iki de çıkıyorum. İki tane yaptıktan sonra arada üç tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp yine aynı yerdeyiz. iki, iki de çıkıyorum. Başını bir kere doladım. iki ve iki. Şimdi iki tane yaptıktan sonra bir, tekrar gene iki, üç tane zincir çekip tekrar başını bir kere doluyorum. Bu sefer diğer dalımızın üzerine tepesine çıkıyorum. dört tane olan zincirimizin için arasından geçirdim. Buraya da yine aynı şekilde iki, iki de çıktım. Arada bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar iki tane daha trabzanımızı oluşturmuş oluyoruz. iki ve iki de. Bu şekilde arka yüzündeyiz şimdi şu an. Değiştirmedik yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başlarken üç tane zincir çekmiştik. Tekrar yine üç tane zincir çekip diğer örümceğimizin tepesine batıyoruz. Burada da yine birleştiriyoruz sık iğne ile. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Modelimin ön yüzünü döndürdüm. Şimdi buraya bir kere başını doluyorum iki zincirden sonra. Şu arada üç tane zincir çektiğimiz yer vardı. Buraya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. İkili bir trabzan oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ara boşluğundan giriyorum, kapatıyorum. Bir pırpır yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerdeyiz. iki, iki de çıkarak bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir tane zincir, iki, iki de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ara boşluktan girdim, kapattım. Toplamda burada beş tane olacak. Şu an üç tanesini yaptık. Yine arada bir tane zincir. iki, iki de çıkarak bir, iki, üç, dört tane zincir çekip boşluktan giriyoruz, kapatıyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Aralarda birer tane zincir olmuş oluyor. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Arasından geçiriyorum. Kapatıyorum. Şimdi burada iki, dört, beş tane olduktan sonra arada iki tane zincir çekiyorum. bir, iki tane zincir çektikten sonra bu üç tane kısmımız vardı. Onun ara boşluktan sık iğne ile kapatıyorum. iki tane zincirle tekrar orta kısmımızdaki üçlü olan kısım araya giriyoruz. Buraya da aynı buradaki yaptığımız gibi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Arada bir tane.
bir, iki, üç, dört tane zincir. Bir tane araya zincir çektik yine. iki, iki de çıkıyoruz. Bir kere başında olarak da iki, üç, dört tane zincir. Ara boşluktan girdim, kapattım. Bir tane zincir. Bakayım iki, dört tane yaptıktan sonra burayı da beş tane tamamlayalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Evet. Şimdi burası da beş tane olduktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve bu üçlü olan kısmımızın arasına sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar iki tane zincirle bir kere yine başına dolayıp aynı bu sefer son dalımızın içine giriyoruz. Ve buraya da beşli tamamlıyoruz ki üç, dört tane. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi aradan boşluktan girdik, kapattık. Şimdi burayı da beş taneyi tamamladıktan sonra burada başlarken üç, iki tane zincirle başlamıştık. iki tane zincirle de bitiriyoruz. Aynı yere tekrar bir daha batacağız. Bir tane de zincirimizi, modelimizi kesmek için ipimizi. Evet. Bu şekilde ipimi kesip geliyorum. Şimdi orta kısmımızı çiçeğimizi de yapalım. Evet, şimdi orta çiçeğimizi hazırlayalım. Yine ipimi sabitledim. Bir tane boş bırakıyoruz çiçeğimiz. Bir tane ikincisinden devam edelim. Şimdi buradan tepesine batıyorum. Önce bir sık iğne ile birleştiriyorum. beş tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. beş tane zincirimizi halkamızın içinden geçirip kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi aynı yere tekrar bir daha. Buraya dört tane yapacağız. bir, iki, üç, beş tane zincirimizi araya girip kapatıyoruz. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi araya giriyoruz ve küçük bir çiçeğimizi de oluşturmuş olduk. Evet, dört tane de bu şekilde yaptıktan sonra modelimizi şöyle bir keseyim. Evet, bu şekilde ben şimdi ipimi temizleyip kesip gelip hemen geliyorum ütüleyip de modelimi. Evet, modelimi ütüledim. Güzel bir model ortaya çıktı. Bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.